Bayraktar T B üç diye uçak gemisine inip kalkan, yani gemi platformlarına da inip kalkan ve o sınıfta benzeri olmayan bir uçak da geliştirmiş.
Dağlık Karabağ Savaşı'nın seyrini değiştirdi. Başarısıyla dünyada ses getirdi. Bayraktar T B ikilerin üreticisi Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından Karabağ Nişanı'na layık görüldü.
Salamlarını dövlətimizin Səlcuq Bayraktara təqdim etdi.
Bakü'de temaslarda bulunan Bayraktar, yeni silahlı insansız hava aracı T B üçlerin özelliklerini anlattı.
İşte kanatları katlanıyor. Uçak gemisine iniyor. Daha biraz daha ağır, bin iki yüz kilo civarında daha ağır mühimmatlar taşıyabiliyor.
Bayraktar, dünyanın artık insansız savunma teknolojisine yöneldiğine dikkat çekti.
E, insansız deniz araçları çalışmalarını yapan başka firmalar var ülkemizde. Onlar da çok önemli. Yani bugün artık e, böyle insanlı tanklar yerine akıllı, daha hafif, hızlı şey yapan, e, hızlı dinamik hareket eden e, kara araçları konuşuluyor. Ya benzer şey e, savaş uçakları için de geçerli.
Selçuk Bayraktar, insansız savaş uçakları üzerinde de çalıştıklarını söyledi.
Bundan sonra böyle nasıl ki bütün dünya Karabağ Muharebesi'nde e, Türk ordularının dünyadaki ilk işte SİHA'larla kazanılan zafer diye adlandırılıyor. E, maharetini gördü. E, savaş uçaklarında da benzer bir şey geliyor. Yani insansız savaş uçakları geliyor. O alanda da çalışmalarımız devam ediyor.